Kartal'ın hikayesini bilir misiniz?
Gücünden, kuvvetinden, her şeyi çok iyi görmesinden veya en yüksek irtifalarda uçmasından bahsetmiyorum. Bunlar bilinen hikayeler.
Benim hayatımda vazgeçemeyeceğim tek şey bu spordu. O zaman dedim yapmamak için bir sebebim yok.
Berkay aslında bu yoldan ayrılmamıştı zaten. Nokta koymuş birisi ne tekrar geri döndüremezsiniz.
Her insan kendine soruyor. Ben bir dakika yaptığım işi seviyor muyum? Mutlu muyum?
En önemli şey o yollardan birine artık adım atmak lazım.
Orada birinci olmak önemli. Orada indirmek önemli. Orada knockout önemli.
Kaybetme diye bir lüksünüz yok. Kazanmak şart, kaybetmek hüsran.
Bileğinde bir sıkıntı var.
Geçmişte sebeplerim vardı ve onların arkasına saklanabiliyordum. Ama artık böyle yaşamak istemedim.
Geride kalmak korkusu çok mu anlaşılır? Çok anlaşılır abi.
O zaman dedim yap bu işi. İnsan korkularıyla yüzleşmeli. Ben kaçtım ilk dönem.
Yani gerçekten içinde bir şey varsa onun peşinden gitmeyeceksen de yani ne yapacaksın?
Kader çabaya aşıktır hesabı. Oradan bakmayı daha çok seviyorum hikayeye.
Çok yol kat ettik.
Bu çünkü sadece basit bir boks maçı değil. Bu süreç ve bu maç hayatın kendisine çok benziyor.
Bir film sahnesinin finalinde arkada figürasyonu ağla dersin ağlar ya, hepimiz o haldeydik.
Neden doğdum artık biliyorum.
Fight for my life.